İşrak veya duhâ namazı güneşin doğup ufukta 5 derece bir mızrak boyu yükselmesi ile kerâhet vakti çıktıktan sonra, yani güneşin doğuşundan yaklaşık 40-50 dakika sonra ilk kuşluk vaktinde kılınır. Bir hadis-i kutsîde bu namazın faziletine işaretle şöyle buyurulur: Ey Âdemoğlu! Gününün ilk vakitlerinde benim için 4 rekat nafile kılmaktan acizlik gösterme ki, günün sonunda seni korumayı tekeffül edeyim. Hadis kaynaklarında çokça teşvik edilen duhâ, kuşluk namazı 4, 8 ve 12 rekat olarak kılınabilir. En az 2 rekat olarak kılınabileceği de söylenmiştir. Bu namazda 2 rekatta bir selam vermek daha sevaptır. Ancak 4 rekatta bir de selam verilebilir.